Merhaba damar dostları, ben Operatör Doktor Okan Dost, kalp ve damar cerrahisi uzmanı. Bugün sizlere gebelik ve varisi anlatacağım. Gebelikte erken dönemlerde hamile anne adaylarının %30'unda bacaklarda biz varisle ilgili yakınmalar görürüz. Bebeğin büyümesiyle birlikte ileri dönemlerde yaklaşık olarak %50 oranında bu yakınmaları görüyoruz. Peki neden bu yakınmalar oluyor? Varisler ne gibi etkiler yaratıyor? Gebelik esnasında vücudumuzda hormonal birçok değişiklik oluyor. Bunun yanında bebeğin büyümesiyle ilgili de damarlarımız üzerinde baskılar oluyor. Hormonal değişiklikler bebeği anne rahminde büyümeye hazırlıyor. Bu hormonlar aynı zamanda damarlarımız üzerine de etki ediyor. Damarlarımızın genişlemesine neden oluyor. Damar içindeki kan miktarının, sıvı miktarının yaklaşık %20-30 artışına neden oluyor. Bu artış da damarlarımızı aşırı genişleterek bizde bir takım yakınmalara sebep oluyor. Bunun yanında bebeğin rahim içerisinde büyümesi ve büyümeyle birlikte ana damarlarımıza baskı yaratması da bu artmış olan basıncın bir kat daha artmasına sebep oluyor ve biz gebelikte damarlarla ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Peki ne yapmalıyız? Gebelikten önce varislerimizi mutlaka tedavi ettirmemizi öneriyoruz ki gebelik esnasında rahat, konforlu bir hamilelik süreci yaşayalım. Yaptırmadık, ne yapacağız? Gebelik esnasında varisleri tedavi etmemiz maalesef mümkün değil. Bugünkü teknolojiyle böyle bir şey yapamıyoruz. Özel durumlar olmadığı takdirde, korkutmak için söylemiyorum, kanama, enfeksiyon gibi durumlarda probleme yönelik tedaviler yapılabilir. Ama temel varis tedavisini yapamıyoruz. Peki ne yapabiliyoruz? Bir takım koruyucu tedbirler alabiliyoruz. Nelerdir bunlar? Öncelikle beslenmemize dikkat edebiliriz. Kabızlığı engelleyici, bol lifli gıdayla beslenmek varislerimizin rahatlayıp bizim için sıkıntı yaratmamasına sebep olacaktır. Beslenmenin yanında tuza dikkat etmemiz varislerimizden dolayı oluşabilecek ödemin azalmasına neden olacaktır. Bu yüzden tuzu mümkün mertebe kısıtlıyoruz. Bacaklarımıza her gün birkaç kere soğuk su uygulamak yine damarlarımızın büzüşmesini sağlayacaktır. Bu da gebelik esnasında bacaklarımızın rahat etmesini sağlayacaktır. Özellikle söylemek istediğim bir öneri daha var. Anne adaylarına sol yanlarına dönüp yatmalarını ısrarla öneriyorum. Çünkü sol yana dönüp yatma ana damarlarımızın üzerinde bebeğin yapacağı baskıyı ortadan kaldıracaktır. Gün içerisinde bacaklarımızı yükseğe kaldırmak yine kirli kanın kalbe dönüşünü rahatlatacaktır. Bu da bacaklarımızın rahat etmesini sağlayacaktır. Bunu da sık sık yapıyoruz. Bunun yanında eğer herhangi bir düşük tehdidiniz yoksa elbette ki kadın doğumcunuzun da önerisiyle günde bir 20-25 dakika yürüyüş yapmak da bacaklarınızdaki dolaşımı arttıracaktır. O yüzden sık sık yürüyüş yapıyoruz. Gebelik esnasında alabileceğimiz bir tedbir de özel varis çorapları giymektir. Bunları diğer varis çoraplarıyla karıştırmayın. Bunlar hamileler için özel yapılmış çoraplardır. Gebeliğin 4. 5.
Ayından itibaren böyle bir çorap giymeniz hamileliğinizi çok daha rahat geçirmenizi sağlayacaktır. Peki gebelikten ne kadar sonra varislerimi tedavi ettirebilirim? Elbette ki önerimiz gebelikten önce varislerinizi tedavi ettirmeniz ama gebelikten birkaç ay sonra varislerimizi tedavi ettirmemize herhangi bir mahsur yok. Peki emzirmek buna engel mi? Hayır, kesinlikle emzirme gebelik sonrasında varislerinizi tedavi ettirmeniz için engel bir durum teşkil etmez. Güvenlikle kalp damar cerrahisi uzmanınız tarafından varislerinizi tedavi ettirebilirsiniz. Bebeğinize herhangi bir zararı olmayacaktır bunun. Peki varisler gebelik esnasında bebeğimize zarar verir mi? Hayır, varislerinizin bebeğinizin gelişimiyle ilgili, doğumla ilgili herhangi bir sıkıntı yaratması söz konusu değil. Bu konuda rahat olun. Varisleriniz bebeğinize bir zarar vermeyecektir. Bana en çok sorulan sorulardan birisi, varislerim normal doğum yapmama engel midir? Varisleriniz normal doğum yapmanıza engel değildir. Fakat bu konuda yine de biz kadın doğum uzmanınıza danışmanızı tavsiye ediyoruz. Ama biz kalp damar cerrahları açısından normal doğumu rahatlıkla ve güvenle yapabilirsiniz. Özetlemek gerekirse hamilelikten önce varislerinizi tedavi ettirmeniz çok faydalı olacaktır. Eğer hamileyseniz endişelenmemenizi öneriyorum. Hamilelikte az önce anlattığım tedbirleri alabilirsiniz ve bu şekilde de güvenli bir hamilelik geçirebilirsiniz. Hamilelikten birkaç ay sonra da varislerinizi tedavi ettirmenizde hiçbir mahsuru yok. Bebeğinize herhangi bir zarar vermeyecektir. Emzirirken de tedaviniz olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, damarlarınızı biz, bacaklarınızı siz koruyorsunuz.